Arkadaşlar merhaba. Güzel bir maksimum minimum problemi sorusuyla sizlerle birlikteyim. Denklemi x kare artı y kare eşittir 16 olan şekildeki çeyrek çember içine çizilebilecek üçgenin en büyük alanlı olması için x kaç olmalıdır? Normalde bu sorularda pratik yöntem ne olmalı? Bu üçgenin ikizkenar dik üçgen olması lazım. Yani x'e x'e x kök 2 olması lazım. X kök 2 eşittir 4 ise o zaman x buradan 4 bölü kök 2. Kök 2 ile genişletirsem 4 kök 2 bölü 2'den ne gelecek? 2 kök 2 gelecek. Bunu bu şekilde bulabilirim. Eğer çeyrek bir çember içine çizilen üçgenin alanının en büyük olabilmesi için ne olması lazım? Bu üçgenin ikizkenar dik üçgen olması lazım. Bunu buradan biliyoruz. 2 kök 2 çıkacak. Ama farz et ki bu aklıma gelmedi. O zaman ne yapacağım? Şimdi y kare eşittir 16 eksi x kare. O zaman y eşittir kök içinde 16 eksi x kare. Burası x, burası 16 eksi x karenin karekökü. Bu dik üçgenin alanı x çarpı 16 eksi x karenin karekökü bölü 2. Peki x'i de içeri atarsam x kare olarak gireceği için 16x kare eksi x üzeri 4'ün karekökü bölü 2. Köklü bir ifadenin türevini alıp maksimum minimum değerini bulmak için direkt içinin türevini alıyordum. Kanalımı takip edenler bunu zaten bilir ama yine de tekrar edeyim. Fx'in türevi f üssü x bölü 2 tane kök içinde fx'ti. Bunun sıfır olması için f türev x'in sıfır olması yeterliydi. O zaman içinin türevini alıp sıfıra eşitlersem 32x eksi 4x küp eşittir 0. 4x parantezini alırsam 8 eksi x kare eşittir 0. X eşittir 0 olacak. Burada 0 olamaz çünkü uzunluk olduğu için. X kare 8 ise x eşittir kök 8 yani 2 kök 2 bulunur. Demek ki bu üçgenin en büyük alanlı olabilmesi için bir kenarının yani x'in 2 kök 2 olabilmesi gerekliymiş. Sınavda karşınıza çıkma ihtimali olan bir soru, kısa yolunda bulabilirsiniz ya da dediğim gibi bu şekilde de çözebilirsiniz. Tekrar hatırlatayım. Kök içinde fx'in türevini alırken f üssü x bölü 2 tane fx'ti. Bunun sıfır olması demek burası sıfırdan farklı olacağı için, yani payda kısmı sıfırdan farklı olacağı için bunda işim yok. Direkt pay kısmının Sıfır eşitlemem lazım. Bu da kök içinin türevinin sıfır eşitlemesi anlamına geliyor. O yüzden köklü ifadelerde kök içinin türevini alıp sıfır eşitlerseniz sonucu bulursunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.